Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox oynamıyoruz. Ya ben Roblox durup söyleyeceğim, sonra oynamıyoruz diyorum. Çünkü Roblox'a kafam durdu. Şimdi oynamıyoruz, evet. <laughs> Döner efsanesi oynuyoruz. Ve şimdi ben oynadım, çok çok oynadım. Ya. Ama birinci bölümdeyiz diyeceğim. Birinci bölümdeyiz. Abone, like, bom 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 istiyorum. Çok like. Bugün videomuz mesela 13 like olsun. İnşallah 13 like yaparsınız. Ne olur yapın, ne olur. Arkadaşlar Roblox yasaklanmıştı. Ama ben oynayabiliyorum. Bilmek için kanalımı girin. Bu videonun altında şey var video. Orada şey oynayabileceksiniz. Ben otomatik yapmıştım bunu. Bunu oynamak isteyenler döner efsanesi yazabilirsiniz. Bu oyun aslında Suriye galiba. Evet, çünkü burada bir şey yazıyor. Ben Türkçe koydum. Hadi patates. Ben şöyle patates keseyim. Döndüreyim. Ben çok bir şeyler yapmışım. Oyun aslında böyle değil. Çok kötüydüm. Şimdi daha iyi oldum. Bence bunu indirin çünkü harika bir oyun. Ben çok sevdim. Hadi al al. Sen de. Sen de al bir tanesi. Para alıyorum. Patatesi koy. Patates lazım. Ver şunu döndür. Benim çok bir şeylerim otomatik var ve hızlanmış. Hadi hadi hadi, işimiz çok güzel. İşimiz çok güzel. Hırsız. Öldürdüm. 1 liramı almazsın. Bu benim. Al bir dakika arkadaşlar. Şimdi ben sesim gözüküyor mu acaba? Bunu bilmek istiyorum. Şöyle yapayım. Hadi patates, her şeyi koyalım. Hadi hadi keselim. Döner keselim. Patates kes. Patates kes. Hadi patates. Döner kes. Merhaba. Koy koy her şeyi. Ben sizle birinciden önceden size video çekmek istiyordum. Ama unuttum. <laughs> Oynadım kendimle. Ben bunu bir hafta önce oynamıştım. Yani bir haftalıkla oynadım. Her gün oynuyordum. Çok güzel. Patates koyalım. Patates keselim. Aa, bu kötü olacak. Çünkü evet. Koy koy. Al. Meyve suyu, meyve suyu, meyve suyu. Aa, fakir geldi. Fakir parayı almıyor. Sen git git artık. Fakir parayı almıyor ama vurursunuz şey para verir.
Tamam koyalım. Ben ikişerli koyuyorum. Hayır. Al al. Bakın basbosa da aldım. O ne bilmiyorum. Ama onları verdiğinizde kızmıyor. Ya fakire vurmayı unuttum. Of, bedava aldı. Bedava döner. Hadi oynayalım. Oynayalım. Birinci bölümdeyiz. İkinci bölüm istiyorsanız yoruma yazın. Neden şarkı söyleyeyim? Şarkı mı bu? Allah'ım. Al al al. Video 5 dakika olacak şimdi. 2 dakika sonra. Öl. Ya bir daha gelme. Para alma. Para alırsa vurun. Para alırsa. Ya şunun karnına bakın nasıl çıkıyor böyle bir de. Kıyafet giymemiş çıkmış. Bir de şu dişine baksana da. Merhaba. Koy koy.
Herhangi bir pasta sandviçi ben yiyebilirim.
Para alayım para. Senin karnın böyle çıkmış. Daha büyük kıyafetin yok mu? He? Sen.
Sorun değil.
Ha. Hadi. Şimdi al al al. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi hadi keselim, keselim. Ya git başımdan ya. Seni sevmiyorum. Kes. Şimdi oldu. Aa, iki tane istiyorsunuz. Ben iki tane yapmayı hiç sevmiyorum. Bizim dönerimiz 12 TL. Şimdi böyle kesin. Bir dakika kaldı videonun oyuna. Hatta 2 dakika 50 saniye çünkü.
Zevkle.
Koy koy her şeyi. Hadi ver, koy buraya. Koy koy. Al. Para çok verdi he. Sen al bir tane basbosa. Hadi. Telefonda ya da tablette oynamak çok kolay. Bilgisayarda oynayacaksan zor olacak. Ama güzel çünkü kod var. Kod koyarsanız dükkana gidiyoruz. Orada bir şey alıyoruz. Oradan da paralar daha ucuz, eşyalar daha ucuz olacak. Çünkü kod yazacaksınız.
Ne istersen.
Ama bilgisayarda. Tablette ya da telefonda olmaz. Tableti olanlar yorum yazsın. Benim tabletim var. Şu an tablette oynuyorum. Ama 10.000 abone olursak bilgisayarla oynayacağız. Hadi 10.000 abone olalım. Bilgisayarla oynayalım. Çok güzel olur. Arkadaşlar 10.000 abone olalım. Ya, gel gel gel. Bakın. Ay! Neden ikiniz aynı anda geldiniz?
Ben sizlerle diğer videoda Minecraft Roblox'ta Roblox ikinci bölüm Minecraft'ta oynayacağım. Tipi adıydı. Onu oynayabiliriz ya da Among Us oynayacağız. Yoruma yazın. Hangisini daha sevmiştiniz? Ben Roblox Minecraft daha görenler oldu ama hangisini daha seviyorsunuz? Yoruma yazın. Görelim ne yapalım. Hadi. Sin biraz. Öl ya. Ne geliyorsun? Kırmızı yüz bir de. Hadi. Hadi. Tamam, patatesi koyalım. Döner keselim. Her şeyi yapalım. En iyi. Patates kestim. Hadi koysam. Hadi tamam. Şimdi bunları koyalım. Bir tane koymayı unuttum. Basbolsa neden verdim istemiyor ki. Çok, çok kızgın değil ki. Al al. Hadi. Bugün günümüz bitti ve bunu öldüreceğim. Para aldım. Hadi bir gün günümüz bitti. Şöyle yapayım daha güzel olur.
Ben yiyebilirim.
Ya vermeyeceğim sana, yiyebilirim diyor. Ha, al şunu al. Biliyor musun? Bunu vereceğim. Ya verecektim sana ama bir şey olmaz. Arkadaşlar böyle videomuz bitti. Bakayım. Evet bitti. Neden? Yani 3 dakika olmuş. Tamam, bugün videomuz bitti ve bay bay.